Kısa bir görüntümüz var. Yine e, genç gazeteci bir arkadaşımız, Kuzey Ekspres gazetesi ve Spor altmış bir Net'te köşe yazısı yazan Yavuz Atalay isimli genç bir arkadaşımızın yine Trabzonspor'la ilgili görüşleri var. E, bu görüşleri de bir ekranlara getirelim. Daha sonra Federasyon Başkanlığı ile ilgili e, yorumlar almaya başlayalım ve sizden de yoğun bir şekilde S M S'ler geliyor, sorular geliyor, mailler geliyor. Onlara da yer vereceğiz.
Bilindiği üzere yedi ay önce Türkiye Futbol Federasyonu bir seçim süreci yaşadı ve bu seçim süreci Mehmet Ali Aydınlar'ın başkan olmasıyla sonuçlandı. Ve ne yazık ki Mehmet Ali Aydınlar doksanıncı saatte şike operasyonuyla karşı karşıya kaldı. Bu olayın ardından her kulüp sürece katkı yapması gerekirken çıkarlarını gözetmeyi tercih etmiştir Trabzonspor gibi ve bu nedenle sürece katkısı olan isimler hiç yok denecek kadar azdır. O günden bugüne baktığımızda Trabzonspor izlemeyi tercih etmiş ve Fenerbahçe suçluluk ihtimali daha yüksek olmasına rağmen süreci en iyi yöneten ve sürece kendi lehinde katkısı olan tek taraf olmuştur. Bugün bu sonuçlara eğer her kulüp çıkarlarını değil de Türk futbolunu düşünseydi bugün bunlar yaşanmayacaktı ve bugün daha da kaosa sürüklenmeyecekti. Bu nedenle Trabzonspor'un bundan sonraki tüm süreçlerde daha etkin rol alması gerektiğini düşünüyorum.